Merhaba arkadaşlar, yine bir AYT konusu olan reaksiyon hızının ölçülmesi konusuyla devam ediyoruz. Reaksiyon hızının ölçülmesinde yapacağımız işlemler aslında çok basit. Bir tepkime denklemi vermiş bana. N2 ile 3H2'den 2NH3 oluşturmuş. Girenler eksilirken ürünlerin artması işlemi aslında bu birim zamanda gerçekleşen bir olay. Tepkime hızını TH ya da R şeklinde gösterebilir. İkisi de aynı şeydir. Bazı kaynaklar TH, bazı kaynaklar R şeklinde gösterir. Molar derişimdeki değişim bölü zaman aralığı şeklinde bir işlemimiz var. Birimi molarite bölü saniye, mol bölü litre çarpı saniye, molarite bölü dakika, gram bölü saniye, litre bölü dakika şeklinde olabilir. Grafik üzerinden bakmamız gerekirse eğer, grafikte yukarıya doğru çıkan eğri bizim için oluşanlar, aşağıya doğru inen eğriler bizim için harcananlar demek. Peki bunun hızını nasıl yazıyorum? Vx'in harcanma hızını yazarken harcandığı için başına bir eksi koyuyorum. Eksi delta X'in derişimi bölü delta T şeklinde yapıyorum. Oluşum bakıyorsam eğer Y'nin oluşumu oluşan yani olmuş artık artıya dönmüş. Artı diyorum, delta Y bölü delta T şeklinde gösteriyorum. Başka bir denklemim var. 2O3'ten 3O2 oluşmuş. Bunun arasındaki hız denklemini yazmam gerekirse eğer başlarındaki katsayılar 1 bölü 2 şeklinde gelecek. Yani bunun katsayısı 2 ise 1 bölü 2 VO3 gelecek. Bunun katsayısı 3 ise 1 bölü 3 VO2 şeklinde gelecek. Yine yukarıdakiyle aynı şekilde de bir denklemim var. Gelelim örneğime. N2 ile H2 gazlarından NH3 molekülünün oluşmasına ait tepkimede yer alan maddeler arasındaki hız eşitliği hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Önce bir denklemi yazmam lazım. N2 artı 3H2'den 2NH3 oluşturmuş olacağım. Burada dediğimiz gibi başındaki katsayılar 1 bölü şeklinde gelecek. Yani N2 kendisi gelecek. Rn2 eşittir 1 bölü 3 RH2, o da eşittir 1 bölü 2 NH3 şeklinde gelecek. Bazen sana sorularda bunları direkt böyle verir ama burada şıklarda gördüğümüz gibi kesirli bir sayı yok. Yani bunu tam sayıya çevirmem lazım. Ortak bir şeyle çarpmam lazım. O zaman tüm tarafları 6 ile çarparsam 6RN2 eşittir 2R H2, o da eşittir 3R NH3 şeklinde gelir. Yani cevabım Ceyhan olmuş olur. Gelelim diğer örneğime. 2 hidroklorik asitten H2 ile klor gazlarını çıkartmış denklemine göre gerçekleşen tepkimedeki hidroklorik asit derişiminin 8 saniyede 1 molar, 18. saniyede de 0,4 molar olduğunu vermiş bana. Aradaki farkın ben 10 saniye olduğunu gördüm. Yani delta T benim için 10 saniye. Hemen bir denklemi yazıyorum.
2 hidroklorik asitten H2 ile klor gazını oluşturmuşum. Başlangıçta elimde 1 molar bundan var ama bunlardan elimde yok. Değişim ve denge noktasına bakacağım. İş bittikten sonrasında elimde 0,4 molar varmış. 0,4 molar burasının kalabilmesi için buradan 0,6 molar harcamam lazım. 2 molde 0,6 molar harcıyorsam 1 molde de 0,3 molar oluştururum. 0,3 molar oluştururum. Yani denge konumunda artık elimde bunlardan 0,3'er molar var. Benden ne istemiş? H2 gazının oluşum hızını istemiş. Yani neydi? V eşittir H'ın derişimi bölü delta T şeklinde gidecektir. H'ın derişimini zaten 0,3 olarak buldum. Delta T aradaki farktı. Bunu da 10 saniye olarak buldum. İkisini yaparsam 0,03 mol çarpı litre eksi 1 çarpı saniye eksi 1 şeklinde işlem sonucunu bulmuş olurum. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir işlem. Geldik tepkime hızına. İki çeşit tepkime hızım var. Ortalama hızım ve anlık hızım. Ortalama hızı bulurken çok da bir sıkıntımız yok. Aşağı yukarı böyle bir işlem yapıyoruz. Belirli bir zaman aralığında maddenin derişimindeki değişimdir. Yani 2. saniyede ya da 6. saniyedeki gibi. Anlık hızda geldiğimizde bir zaman anındaki tepkime hızını belirlenmesidir. Yani 3. saniyedeki ya da 5. saniyedeki gibi. Hesaplamak için ne yapıyoruz bunu? Derişim zaman grafiğinde o zamana ait olan teğete bir teğet çiziyoruz, bir eğriye teğet çiziyoruz ve oluşan üçgendeki alfa açısının tanjant alfa değerini buluyoruz. Bu da bize anlık hızı vermiş oluyor. Şekilde gördüğümüz gibi. Geldik tepkime hızının izlenmesine. Bir tepkimenin hızı tepkimede yer alan maddelerin derişimine bağlı olarak değişebildiği gibi pH'ına, basıncına, rengine, hacim değişimine, iletkenliğine, katı kütlesindeki azalmaya ya da artmaya gibi parametrelere göre de bulunabiliyor. Tepkimeye baktığımızda renksizmiş, kırmızı bir madde eklemişim, sonrasında yine renksiz gelmiş. Bu zamanla renk açılması olacağından dolayı hızı renk üzerinden de bulabilmiş oluyorum. Potasyum hidroksitle sülfürik asit tepkimeye girmiş, potasyum sülfat tuzunu ve suyu oluşturmuş. Gördüğümüz gibi bu bir asit baz tepkimesi. Burada pH değişimine göre tepkime hızını da ölçebiliyorum. Diğer bir örneğe baktığımda 2 mol amonyaktan N2 ile 3 mol H2 çıkmış. Sabit hacimde basınç değişimi veya sabit basınçta hacim değişimine göre hız yine ölçülebiliyor. Diğer örneğe baktığımda kalsiyumla karbonat tepkimeye girmiş. Kalsiyum karbonat oluşturmuşlar. Burada katı kütlesindeki değişime göre veya iletkenlikteki değişime göre hız ölçebiliyorum. Çünkü biliyoruz ki iyonik bağlı bileşikler katı haldeyken elektriği iletmezler. Sulu çözelti haline döndükten sonra elektriği iletebilirler. Burada da yine iletkenlik değişimine göre bakabiliriz.
Ya da yine bir tepkime vermiş, sodyum katısını H2O ile tepkimeye sokmuş, sodyum hidroksit ve 1/2'de H2 oluşturmuş. Gaz çıkışına göre veya katı kütlesindeki değişimine göre veya yine iletkenliğine göre, çünkü artık bir baz oluşmuş, bazılar elektriği iletecekti. İletkenlik değişimine göre de hız hesaplayabiliyoruz. Reaksiyon olabilmesi için gereken şartlar var. Birincisi, moleküller uygun geometride ve uygun doğrultuda çarpışmalıdır. Biz buna etkin çarpışma diyoruz. Yani iki tane molekül karşı karşıya geldiğinde bu şekilde çarpışmak zorundalar ki bir kilit sistemi gibi düşünebilirsin bunu. Birbirine uygun şekilde gelecek. Yani biri bu şekilde gelirken biri farklı bir şekilde gelip çarpışamaz. İkisi de aynı doğrultuda olmak mecburiyetinde. Moleküllerin ürüne dönüşebilecek kadar yeterli enerjiye sahip olması gerekiyor. Buna biz aktifleşme enerjisi diyoruz. Aktifleşme enerjisi tepkime vermek üzere çarpışan türlerin enerjilerinden sağlanıyor ve değeri her zaman pozitiftir. Aktifleşme enerjisi de eşik enerjisiyle aynı şeydir aslında. Bununla ilgili sana grafik soruları soracak. Grafiğe baktığında tepe noktası bizim için aktifleşme enerjisi, alt noktadan yukarı tepe noktasına kadar gelen ileri aktifleşme enerjisi, buradan yukarıya doğru gelen de geri aktifleşme enerjisi şeklinde görülür. Örneğimize bakalım hemen. Sıcaklık artarsa eşik enerjisi azalır, tepkime hızı artar. Girenlerin potansiyel enerjisi demiş. Bir önceki konuda ben hep size şunu söylemiştim. Girenler yakın olan, ürünler uzak olan. Yakın olanı sorduğuna göre 40 derim buna direkt. Ürünleri sormuş. Ürünler nerede burada? 10'da, demek ki 10 geldi. EA yani aktifleşme enerjisini sormuş. Tepe noktasıydı. Aktifleşmesi yüzdeymiş. İleri aktifleşme enerjisini sormuş. İleri aktifleşme neresiydi? Burası arasıydı. Yani 100 eksi 40 yaparsam 60 gelir. Bu da tamamdır. Geri aktifleşme enerjisini sormuş. Geri aktifleşme enerjisi dediğimiz yer burasıydı. Burada da ne var? 100 eksi 10 yaparsam 90 gelir. Bunu da buldum. 90 geldi. Tepkime ısısında EAI ile EAG'yi topladığında, yani ileri aktifleşme enerjisi ile geri aktifleşme enerjisini birbirinden çıkardığında delta H değerini bulmuş olursun. İleri aktifleşme enerjim 60'tı. Geri aktifleşme enerjim 90'dı. O zaman delta H'ım eksi 30 gelmiş oldu. Gelelim tepkime mekanizmasına. Tepkimenin izlediği yoldur bu. Tepkimenin bize ayrıntılarını gösterecek. Bazı tepkimeler tek, bazıları da birden fazla basamakta gerçekleşecek. Bunu hem grafiğin üzerinden görebileceksin hem de denklemlerin içerisinde görebileceksin mutlaka. Nitrozil florürün oluşumuna bakalım. İki tane tepkime vermiş. Biri yavaş basamakta, biri hızlı basamakta net tepkimeyi vermiş. Net tepkimeyi yine bir önceki konuda anlatmıştım. Ürünlerde ve girenlerde zıt taraflarda olanlar birbirini götürecekler. Florlar zıt tarafta oldukları için birbirlerini götürdü ve kalanlar da bize net tepkimeyi vermiş oldu.
Tepkime hızını belirleyen basamak her zaman için yavaş olan basamaktır. Yani biz burada net tepkimeye göre bir şey yazmıyoruz. Sadece ve sadece yavaş basamağa göre yazıyoruz. Bir tepkimede kaç tane basamak varsa potansiyel enerji ve tepkime koordinatı grafiğinde o kadar tepe noktasında göreceksin. Burada gördüğün gibi tepkime iki basamaktan oluşmuş, iki farklı tepe noktası bulunuyor. Geldik mekanizmalı bir tepkimede birden fazla basamaklı tepkimelerde neler oluyor? Ara basamaklarda oluşup tepkimenin diğer basamaklarında harcanan maddeye biz ara ürün diyoruz. Yani önce oluşacak, sonra harcanacak bu madde. Ara basamaklardan herhangi birinde tepkimeye katılan ve sonrasında aynen çıkan maddeye de katalizör diyoruz. Yani hiçbir şekilde değişime uğramayacak. Nasıl girdiyse aynı şekilde çıkacak. Tepkime hız denklemine geldik. Bir tepkimenin hız denklemi girenlerdeki maddelerin derişimleriyle doğru orantılıdır. Yani tepkime hızını TH ya da R ikisi de aynı şeydi. K çarpı K dediğimiz şey hız sabiti ve girenlerin derişimi üzeri N, yani kaçar mol girdilerse bunu buraya yazıyoruz. Hız bağıntısında gaz fazındaki moleküller ve suda çözünen iyonlar bulunur. Yani bunlar da gaz fazında olmak zorunda ve aqua ya da suda halinde bulunmak zorunda. Katılar ve sıvılar, yani başında parantez içerisinde altında K ya da S yazanları burada denklemin içerisine dahil etmiyoruz. Baktığımızda AX artı BY artı CZ'den C artı D diye bir denklem yazmışız. Hız basamağını yazmak istersem girenler benim için önemliydi. Girenlerde X gazda, Y gazda ama Z katıda, katıları almıyorduk. O yüzden bunu hız denklemine yazamam. Onun yerine ne gelecek artık? TH eşittir R aynı şeydi. K hız sabitimdi. X'in derişimi çarpı A'nın kuvveti, Y'nin derişimi çarpı B kuvveti şeklinde yazdım. Hız denklemindeki üstler toplamı reaksiyonun derecesini yani mertebesini veriyor ve bu bizim için N şeklinde görünüyor. N eşittir A artı B şeklinde görebiliriz. Aşağıdaki örneğe bakarsak yine N2 ile 3H2'den 2NH3 oluşmuş. Tepkime denklemini yazarsam eğer, hız denklemini yazarsam eğer N2'nin kendisi çünkü katsayısı 1. Sonra H2'nin 3. kuvveti gelecek burada. 3. kuvveti çünkü katsayısı 3. Üstlerin toplamı bize mertebeyi verecekti. Üstleri toplarsam da 4 sonucunu bulmuş oldum. Evet. Reaksiyondaki molekül veya iyonların toplamına molekülerite diyoruz. Mertebe ve molekülerite bazı durumlarda aynı olabiliyor. Bir tepkimede reaksiyona bir molekül giriyorsa buna unimoleküler veya monomoleküler diyoruz. 2 giriyorsa bimoleküler, 3 molekül giriyorsa da trimoleküler diyoruz. Şimdi bir tane örneğimiz var. Bunun üzerinden bir bakalım. Önce bir hız denklemini yazmam lazım. Hız denklemi neydi? Direkt K çarpı girenlerin derişiminin katsayısı şeklinde alıyorduk. Girenlerde sadece PCl5 var. O zaman K çarpı PCl5'in Derişimi dedim. Üzerine herhangi bir şey koymama gerek yok çünkü katsayısı 1'miş. Geldim N'e, yani derecesine, üssüydü benim için önemli olan bir. Molekülaritesine geldim. Molekülarite neydi? Giren moleküldü. Bir tane var. Birbiriyle eşit hale gelmiş oldu. Gelelim daha önce çıkmış olan bir soruya. Bana bir tepkime denklemi vermiş. İki basamakta gerçekleşiyormuş. Bu tepkimenin hızlı basamağını da vermiş. Buna göre demiş tepkimenin hız denklemi nedir? Sana bir hızlı basamak vermiş, bir de net tepkime vermiş. Yavaş basamağı bulmanı istiyor ve hız denkleminde zaten yavaş basamağa göre yazıyorduk. Hemen şimdi bir bakalım. Hızlı basamağım neymiş? X, Y2 artı Z'den X, Y2, Z oluşuyormuş. Bu arkadaş hızlı basamakmış. Yavaş basamağı bilmiyorum. Net tepkimeyi biliyorum. Sorunun başında vermiş. 2xy2'den artı Z2 demiş. Sonrasında ne gelmiş? 2xy2 Z gelmiş. Şimdi baktım. 2xy2'ye ihtiyacım var. Burada bir tane var. Demek ki bana bir tane daha bundan gerekiyor. O zaman yavaş basamakta bir tane xy2 var. Artı dedim. Z2'ye ihtiyacım var. Burada Z2 yok. Sadece Z var. O zaman buraya bir Z2 ekleyeceğim. Geldim denklemin diğer tarafına. 2xy2z varmış. Bir tane var elimde. Demek ki bir tane daha ekleyeceğim. Gördüğün gibi burada Z var ama burada herhangi bir şekilde Z yok. O zaman buraya bir Z ekledim ki bunlar da birbirini götürsün. Bu arkadaş da yavaş basamak olmuş oldu. Hızlı yavaş basamağa göre yazdığıma göre hemen yazıyorum. Tepkime hızı eşittir R dedik. Aynı şeydi. K çarpı yavaş basamakta ne var? X, Y2'nin derişimi çarpı Z2'nin derişimi şeklinde yazdım ve hız denklemini bulmuş oldum. Evet, geldik bir diğer örneğimize, yine çıkmış bir soru. İki tane denklem vermiş. Bunun karşılığında da senden hangilerinin doğru olduğunu ya daha doğrusu hangisinin doğru olduğunu bulmanı istemiş. Bir net tepkime yazmam lazım. O zaman tepkimeleri direkt yazıyorum. X artı Y2'den X, Y2 oluşturmuşum. Yavaş basamak, hız denklemini zaten bu basamağa göre yazacağım. Sonrasında hızlı basamağım neymiş? X, Y2 artı X'ten 2XY oluşturmuş. Bu arkadaş da hızlı basamağımmış. Geldim net tepkimeye. Net tepkime yazabilmek için zıt tarafta olanların birbirini götürmesi gerekiyordu. O zaman ne kaldı elimde? 2x artı Y2'den 2xy denklemi geldi. Net tepkimem buymuş. Hız denklemini yazarsam bu neydi? Yavaş basamağa göre yazacaktım. Yavaş basamağın girenleri benim için önemliydi. K çarpı X'in derişimi çarpı Y2'nin derişimi şeklinde yazdım.
Şimdi tek tek şıklara bakalım. A'da demiş ki net tepkime 2x artı Y2'den 2xy oluşturmuş demiş. Evet, zaten bunu buldum. Tepkimenin hız bağıntısı x, y2'nin derişimi çarpı x'tir demiş. Hayır, x'in derişimi çarpı y'nin derişimiydi. O yüzden bu şık gitti. Hız bağıntısı y derişimine bağlı değildir demiş. Hayır, bağlı çünkü burada y'nin derişimi benim için önemli. Artırırsam ya da azaltırsam hızı değiştirmiş olurum. Bu da gitti. Yavaş adımda eşlik enerjisini geçen molekül sayısı daha fazladır. Hayır, tam tersi eşlik enerjisi ne kadar büyükse geçen molekül de o kadar azdır. O yüzden bu da gitti. Sıcaklık değişimi tepkimedeki basamakların hızını etkilemez demiş. Hayır, etkiler çünkü aktifleşme enerjisini düşürecek. Aktifleşme enerjisi düşerse de tepkime daha hızlı olur. O yüzden bu da etkiler dedik. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet, diğer örnekle devam ediyoruz. Bazen sana sorularda böyle şeyler verecek. Bunlar genellikle karşına çıkabilir. Sınavda da karşılaşma ihtimali yüksek olan şeylerden bir tanesi. Elementlerin sana derişimlerini verecek, hızlarını verecek ve bunlarla ilgili bir hız bağıntısı yazmanı isteyecek. Burada yapman gereken şey şu. Önce her ikisini de tek tek deniyorum. Yani X için ve Y için tek tek bakacağım. Nasıl bakacağım ama? X'in derişimlerinin sabit olduğu yerleri bulacağım önce. Bu ikisinde X'in derişimleri sabit. Y'ye bakacağım. Y'nin derişimi 2 katına çıkmış. Buraya geldim. Hızına baktım. Hız 4 katına çıkmış. Hız 4 katına çıktıysa derişim 2 katına çıktığında demek ki Y'nin karesini almam gerekiyor. Geldim X'e bakacağım şimdi. X'i bulabilmek için de Y'nin sabit olduğu yerlere bakıyorum. Bu iki değer aralığında Y sabitmiş. Buraya baktım. Burada 2 katına çıkmış. Hıza baktım. Hız da 2 katına çıkmış. Demek ki bu sadece kendisi kadar etkileyecek. Bu şekilde de hız denklemini yazmış oluyorum. Bunlar da aslında oldukça basit. Sadece neyin nerede sabitlendiğini ve hangisini birbiriyle kıyaslaman gerektiğini bilmen gerekiyor. Her zaman için derişimleri hızla kıyaslamak durumundasın bu sorularda. Gelelim tepkime hızını etkileyen faktörlere. Birkaç tane faktörümüz var. Bunlardan ilki maddenin cinsi. Oluşan ve kırılan bağların sayısı az ise tepkime daha hızlıdır. Zıt yüklü iyonların tepkimesi hızlıdır. Aynı yüklü iyonların tepkimesi de daha yavaştır. Moleküller arasında gerçekleşen tepkimeler genellikle yavaş. Organik bileşiklerin tepkimeleri de oldukça yavaştır. Derişim etkisine geldik. Tepkimeye giren maddelerin derişimlerinin artması etkin çarpışma sayısını artıracağından tepkimeyi hızlandıracak. Sıcaklığa geldik. Bir tepkimenin sıcaklığı artırırsa moleküllerin kinetik enerjisi artacağı için daha fazla birbirlerine çarpmaya başlayacaklar, hareketlenecekler ve bu da tepkimeyi hızlandırmış olacak. Sıcaklık artarsa hız sabiti de aynı şekilde artar. Geldik katalizöre. Katalizör dediğimiz şey zaten daha önceden de bahsettiğimiz gibi tepkimeye girip aynı şekilde çıkan maddelerde bu sadece tepkimeyi hızlandırıyordu. Tepkime hızını değiştiren maddelerdir dedik. Hızı genellikle arttırıyor. Bazı durumlarda yavaşlatabilenler de var ama bizim işimiz daha çok hızlandıranlarla. Pozitif ve negatif olarak ayrılıyorlar. Pozitifler hızlandırıyor, negatifler yavaşlatıyor.
Homojen ve heterojen olanlar var. Homojen dediğimiz zaman tepkimeye giren maddelerle aynı fazlalar. Yani gaz halindeyse hepsi gaz, katıysa hepsi katı, sıvıysa hepsi sıvı gibi. Yani araya başka bir şey girmeyecek, homojen olacak. Heterojen dediğimizde de bir tanesi bile farklıysa ya da katalizör farklıysa kendilerinden, bu durumda da biz buna heterojen katalizör diyoruz. Katalizörler asla tepkimeyi başlatmazlar. Zaten var olan tepkime üzerinde etkilidirler. Hızlandırır ya da yavaşlatırlar. Başlamış olan tepkimeyi hızlandırır ya da yavaşlatır dediğim gibi. Delta H değerini değiştirmiyor. Ürün miktarını da aynı şekilde değiştirmiyor. Aktifleşmiş kompleksin enerjisini düşürüyor. Aktifleşmiş kompleks grafikte tepe noktasında gördüğümüz yerde katalizör bu tepe noktasını birazcık daha aşağıya çekiyor. K hız sabitini değiştiriyor. Net tepkimede yer almıyorlar çünkü girdikleri gibi çıkıyorlar, birbirlerini götürecekler. Yavaş basamağı etkiliyor. Zaten hızlı basamak hızlı, onu daha da hızlandırmaya ihtiyacım yok. Benim işim sadece yavaş basamağı hızlandırmakta. O yüzden katalizör sadece yavaş basamağı hızlandırır. Tepkime okunun üzerinde de yazılabiliyor. Görüldüğü gibi tepkime okunun üzerinde bir element görüyorsan bu da katalizördür. Tanecik boyutu etkisine geldik son olarak. Heterojen reaksiyonlar katı haldeki reaktifin yüzey alanının arttırılması tepkimeyi hızlandırıyor. Yani parçacıklar haline ayırmam, daha küçük parçalama hızlandıracak. Etkin çarpışmayı, aktifleşmiş kompleks sayısını ve K'yı arttıracak aynı şekilde ve oluşan madde miktarını da etkilemeyecek. Hız denklemleri konusu, yani hız konusu buraya kadardı. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.